Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve itretihi ecmaîn. Amma ba'd. Allahu Teala Hazretlerine hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz Fahri Alem Seyyidül Mürselin Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline ve ashabına selatü selam olsun. Cenab-ı Hak ariflerin, mürşidi kamillerin, evliyaların sırlarını âli eylesin. Onların bereketiyle bizleri, cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem bereketlendirsin. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizde tasavvuf ilmindeki mürşidi kamil kavramı üzerinde duracağız. Mürşidi kamil kimdir konusunu inşallah işleyeceğiz. Tasavvuf ehli bu kavramı kullanmışlardır. Sufiye ıstılahındandır. Ve tasavvuf adab eserlerinin e, klasiği olan Avarifül Maarif'te mürşide dair bir bahis de, müstakil bir bahis de vardır. Ve pek çok adab eserinde, adab konusu içeren eserlerde mürşidi kamil vasıfları anlatılmıştır ki hem onun kıymeti daha iyi bilinsin, İnsanlar kimin kapısına gittiğini, kimin yanında olduklarını, kimin arkasında namaz kıldıklarını, kimden ders aldıklarını bilsinler, ona göre hürmet etsinler, ona göre edepli olsunlar. Hem bu maksatlarla yazılmıştır. Aynı zamanda da kimler mürşit değil fakat bu işe kalkışmışlarsa onlar da anlaşılsın da Ümmeti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem bu kimseler, böyle bir iddiada bulunanlar, mürşit olmadıkları halde bu tarz kimseler müminlere fayda verme, zarar vermesin diye e, Ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sakındırılmıştır. İmam Sühreverdi Hazretleri Mürşid-i Kamil'i Sufi yolunun, Sufilerin ulaştığı en yüksek mertebe olarak tarif etmiştir. Bir insan ilim sahibi olur, mektebe gider, medreseye gider, ilim sahibi olur. Ya da camiye gider, ilmini öğrenir, akidesini öğrenir, ehl-i sünnet vel cemaat üzere ve dinini nasıl yaşayacağını, günlük hayatta karşısına çıkan meseleleri Kur'an ve sünnete göre, yani imamlar, fıkıh imamlarımızın, müçtehitlerimizin Kur'an ve sünnetten çıkardıkları hükümlere göre, istinbatlara göre, içtihatlara göre nasıl amel edeceğini öğrenir, ilmi hal deriz buna.
Ya da ilimde daha da derinleşerek bir alim olarak, bir mucaz olarak, icazetli biri olarak bir dergaha, dergahın eşiğine kendisini atar. O dergahta bir mürşidi kamil eliyle onunla birlikte Allahu Teala'ya tövbe eder ve tövbesine sadık olmak için gayret gösterir. Tövbesine sadık olursa kişi tövbe ehlinden olur. Fakat tövbe ehli olması onu mürşid kamil yapmaz. Sonra ilim meclislerine devam eder, ilmini arttırmaya devam eder, ilim ehli olur. Yine de bu vasıf onu mürşid-i kamil yapmaz. Çeşitli güzel ahlakları perçinlenir, ziyadeleşir, kötü ahlakları silinir, yerine daha güzel ahlaklar gelir. Fakat bu vasıflarla yine mürşid-i kamil olamaz. Salih bir insan haline gelir, velayet elde eder, keramet dahi gösterir ama mürşid-i kamil bu şekilde de olamaz. Sohbet meclislerine gider, buralarda ömür geçirir, sohbet ehli olur. Zikir üzere devam eder hayatına, öyle ki Kur'an-ı Kerim'de buyurulduğu üzere oturarak, ayakta, hatta yanı üzereyken bile Rabbimizi zikreden bir kul haline gelir, zikir ehli olur. Yine de bütün bunlarla mürşid-i kamil kişi olmaz. Tasavvuf ilminde büyükler, arifler bu mertebelere ulaşanlara mürşid-i kamil dememişlerdir. Bütün bunlardan sonra tasavvuftan gaye olan tezkiye, yani kişinin nefsani hastalıklarından, kusurlarından arınması, terbiye olması, temizlenmesi, Kur'an-ı Kerim'de buyurulduğu üzere nefsinin terbiye olması gerçekleştikten sonra müminleri de, kendisine gelen talebeleri de, dervişleri de, salikleri de, çeşitli isimleri var. Onları tezkiye edebilecek kuvvete geldiyse, istidatta ise o zaman mürşid-i kamil olur. İhsan derecesine ulaştı bu gayretleri, çabaları neticesinde. Sürekli Allahu Teala Hazretlerinin kendisini gördüğünü anladı, bildi, idrak etti. O duyguyla, o düşünceyle, o idrakle yaşıyor. Ee, aynı şekilde kendisine gelen öğrenciyi, talebeyi, bir müridi ihsan mertebesine çıkarabiliyorsa işte o mürşidi kamildir. Bu istidatta olan kimse mürşidi kamil olarak vasıflanmıştır. Yine tasavvuf ilminden bir gaye olan tasfiye ilmini, yani kalbin temizlenmesini gerçekleştirerek kalbi selim hale gelmiş kimsedir mürşidi kamil. Ancak her kalbi selim olan mürşidi kamil değildir. Mürşidi kamil, hakiki mürşidi kamil, insanları, kendisine gelenleri, tekkedeki dervişlerini kalbi selim kıvamına getirmek, onun için o terbiyeye sokmak, o mücadelede onlara rehberlik etmek demektir ki mürşit kelimesi de zaten rehber demektir. Dolayısıyla Zahiri ve batını ilimleri yaşayan ve yaşatan kimsedir mürşidi kamil ve tasavvuf yolunda ulaşılan en yüksek mertebe olduğunu İmam Sühreverdi Hazretleri bizlere anlatmaktadır. İmam Sühreverdi Hazretleri mürşidi kamili şu şekilde vasıflar. O öyle bir yüksek bir mertebedir ki o makama gelen, o yüksek mertebeye ulaşan kimse artık kendi zamanında Peygamber Efendimizin vekili olur. Ne demektir bu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem